Bir Amerikan borsa endeksi olan S&P 500'de bir teknik görünüm oluştu ve bu 2020 yılında yaşadığımız, Mart ayında yaşadığımız borsa çöküşünün hemen öncesinde gerçekleşen görünümle aynı. Yani o zaman öyle olmuştu. Şimdi tekrar mı aynı şeyler gerçekleşecek? Aynı döngünün mü içerisindeyiz? Bir soru işareti. 2020'nin 20 Şubat'ında başlayan bir düşüş trendi vardı ama çok sert bir düşüştü bu. Ve Mart ayının ortalarına geldiğimiz zaman işte 13 Mart tarihinde en dibi gördüğünde borsalar artık bu bir kriz olarak, bir borsa çöküşü olarak karşımıza çıkmıştı. Ama onun öncesinde ne olmuştu? Endekste bir konsolidasyon hareketi gerçekleşti. Buna konsolidasyon paterni deniyor. Yani sağlam bir destek seviyesi oluşturulup endeks aşağı doğru geldiği zaman, yani sıkıştığı zaman, fırlamaya hazır bir ok haline geldiği zaman işte böyle bir trendin içine giriyor. Ama tabii bu gerçekçi değil, suni bir yükseliş, suni bir şişme. Dolayısıyla işte Şubat ayını, buradaki Aralık'ta 4 aylık bir süreçten bahsediyoruz. 2019'un 8. ayında başlamış ve 2020'nin 2. ayına kadar devam etmiş bir trend var. 4 aylık bir trend ve devamında yaşadıklarımız da malumdu. Şimdi aynı konsolidasyon paterninin tekrar oluştuğunu ve ardından yine 2020 yılındaki çöküşten hemen önce gerçekleşen benzer bir trendin içerisine girdiğini. Peki buradaki süreye baktığımız zaman ne çıkıyor karşımıza? 2020'nin 11. ayından bugüne kadar geldiğimiz zaman yaklaşık 3 aylık bir sürenin geldiğini, eğer bunu süre olarak da denk kabul edeceksek eğer aşağı yukarı bir ay civarı gibi bir süreden bahsedebiliriz. Yani haftalardan bahsedebiliriz. Tabii bu süre dolduğu zaman ne olacak soru işareti, kesin olarak bir şey söylemek hiçbir zaman mümkün değildir. Ama bunu temel verilerle de ele aldığımız zaman gidişatın hiç de iyi görünmediğini rahatlıkla söyleyebiliriz. Neden? Çünkü dünyada bir resesyon süreci var, bir küçülme, bütün ekonomilerin küçüldüğünü, işyerlerinin kapatıldığını, sokağa çıkma yasakları, yani ekonomilerin bile bile uçurumdan aşağı itildiği bir ortamda, şirketlerin küçüldüğü bir ortamda bir bakıyorsunuz piyasalarda şirketlerin hisse değerleri yükseliyor. Bu normal bir şey değil. Burada bir anormallik var. İşte bu bir balon durumudur. Burada suni bir şişme var. İzlemeye devam edeceğiz tabii ki. Ama eğer bu durum gerçekleşirse daha önceki borsa çöküşlerinden çok farklı olacağını, hiçbir tanesine benzemeyeceğini söyledim, anlattım sebepleriyle birlikte. Çünkü daha önceki krizlerden nasıl çıkılmıştı, sistem nasıl yüzdürülmüştü? Merkez bankalarının devreye girerek faizleri aşağı çekmesiyleydi.
Ama şu anda bunu yapamayacaklarından birçok kez bahsettik. Neden? Çünkü bakın 1990'da faizlerin nasıl aşağı indirildiğini, o devam eden süreçte, 2000 yılındaki krizde ve devamındaki süreçte 2008 finansal krizinden sonra hep aşağı çekiyor. 2020 yılında yaşadığımız borsa çöküşünden sonra da aşağı çekiyor. Ama bugün durduğumuz noktada artık faizlerin daha fazla aşağı çekilebilecek bir yeri olmadığından bahsetmiştim. Bunu hatırlayalım. Daha fazla yukarı da çıkarıp kendilerine alan açamayacaklarını, çünkü %0.01'lik gibi düşünün. Bu kadar küçük oranlardaki faiz artışlarına gittiği zaman bile FED, borsalar buna çöküş yönünde tepki veriyor. Şu anda gitmiyor, yürümüyor yani. Sistem tıkanmış arkadaşlar. Artık yeni bir para sisteminin konuşulacağı, yeni bir sistemlere geçileceği. O yüzden büyük reset kavramı sürekli gündemde. Bunun nasıl hayata geçirileceği tartışılıyor. Altın fiyatlarına baktığımız zaman da benzer döngüleri görüyoruz. Buradaki destek seviyesi, çok güçlü bir destek seviyesi 1774. Ve şu anda altının düştüğü rakam burası ve burada da çok belirgin bir konsolidasyonun olduğu ve altının artık fırlamaya hazır bir ok haline geldiğini, hatta bunu destekleyen başka bir veride altın fiyatı düşerken, bakın bu son bugünkü düşüşe rağmen gümüş fiyatlarında düşüşün olmuyor olması ve altın gümüş rasyosunun aşağı düşüyor olması, gümüşün fiyatının sabit kaldığı ve onun da fırlamaya hazır bir ok gibi beklediği görünümünü bize veriyor. Şimdi yalnız burada altının daha önceki krizlere baktığımız zaman tepe noktalara geldiğini, ardından bir düşüş yaptığını, burası 2020'nin Mart ayı, buradaki zirveden sonra kısa süreli bir düşüş ve ardından sert bir yükselişin başladığını görüyoruz. Ama şu anda altının bulunduğu yer bize bir zirve göstermiyor. Yani tekrar 2000'li seviyelere yaklaşmasını eğer döngü olarak bakacaksak tekrar bekleyebiliriz. Çünkü daha önce gördüğü bir yere gelmesi bizim için şaşırtıcı olmayacaktır. Az önce baktığımız grafikte bu konsolidasyonun ardından yükselen trendin ne kadar süreceği işte hesaplarsak, kabaca bunu 4 ay alırsak ve Mart'tan bir ay daha ekleyerek yine bütün oklar Mart sonu ve Nisan ayı gibi bir duruma işaret ediyor. Bunu altın fiyatlarındaki yeni bir zirveye doğru gitmemiz döngüsel olarak ele aldığımız zaman beklenebilir. Yani şu an çok enteresan bir zamanda duruyoruz. Ciddi spekülasyonlar var. Dolar TL kuru grafiğine baktığımız zaman da 2018 yılındaki kur şokunda bakın buradaki hareket bizim 2020 yılında yaşadığımız sert yükselişe benzetiliyor ama ben o konuda biraz daha farklı düşünüyorum. Bizim bu 2020 yılında gördüğümüz bu hareketin döngüsel olarak geçmişteki muadili burası değil, Burası bana göre. Neden diyeceksiniz? Bakın buradaki formasyon bugüne getirip baktığımız zaman 2019 sonuyla 2020 yılı sonunun arasındaki gerçekleşen döneme denk geliyor. 2018'in Mayıs ayından sonra gerçekleşen şu kavisi, şu sert yükselişi biz bir kur şoku olarak yaşamıştık. Eğer biz bunu bugüne alıp yani şu iki benzer formasyonun ardından gelen kavis olarak kabul edersek bu tamamen bir varsayımdır. Eğer bu varsayım gerçek olursa yine böyle bir sert hareketin gelmesini de bekleyebiliriz ve temel yani makro veriler de bu durumu destekliyor arkadaşlar. Tabi süreci takip ediyoruz. Her an çok ilginç gelişmeler olmaya gebe bir dönemden geçiyoruz.